Arkadaşlar selam. Size Ütopya Camping hakkında bilgi vermek istiyorum. Biz buraya bir iki gün önce geldik. Ee, burası neresi? Ütopya, Makara Ütopya Camping diye de geçiyor haritalarda aratırsanız. Zaten şurada da yazıyor şöyle yaklaştırdığım zaman. Makara Ütopya Camping şeklinde de bulabilirsiniz. Biz buraya iki gün önce gelmiştik ve Çanakkale'nin Ezine ilçesinde bir deniz kenarında bir yerde. Şuradan denizi görüyorsunuz zaten. Yani mekan olarak güzel bir yer. <clears throat> Güzel bir kamp yeri. Zaten hemen üstünde şey var. Şuradan gördüğünüz gibi dolmuş kamping var yan yana zaten. Onlar da hemen üst tarafta şu e, şu ağaçlıkta hemen şey yapmışlar. Burada da araçlar falan park yerleri var biraz. Bizim park yerimiz e, içeride, kamp yerinin içerisinde özel olarak bir yer yok. Sadece böyle kamp yerinin önünde herkes bulduğu yere giriyor. Yani yola taşmayacak şekilde gördüğünüz gibi yol kenarlarında park ederek e, aracınızı koyabilirsiniz. Şöyle içeriye girelim. Burada kamp kamp çadırları gördüğünüz gibi biraz e, şey olarak yakın, e, birbirine yakın çadırlar. Biraz daha belki uzak olabilirdi ama yani yine fena değil. Yani biraz böyle gürültüden etkileniyorsanız, uyumanız için sıkıntı oluyorsa. Bu şekilde şurada bir gördüğünüz gibi girişte hemen bir lavabo var. Bir tabağınızı falan, tabak çanak yıkayabileceğiniz bir ayrı bir lavabo var. Şurada bir tuvalet var. Yani şurada el arabası var tesisin. <laughs> Eşyalarınızı taşıyabilirsiniz bununla.
Şöyle bir bakalım, ondan sonra bir manzarayı göstereyim size. Yani aslında yüzülebilir yazmışlar. Evet, yüzülebiliyor. İsteyenler yüzüyor. Yani öğle saatlerinde on on bir gibi yüzmeye başlıyor insanlar. Akşam altı yediye kadar yüzenler oluyor. Yani hava, suyun sıcaklığı iyi aslında. Yüzmek için ideal. Ee, bunlar tesis çadırları. Yani şu çoğunluk şu taraf genelde kendi kişisel çadırlar. Burası tesis çadırı başlıyor buradan. Biraz daha büyük, yani çadırı olmayıp da buradan kiralamak isteyenler için şöyle tesis çadırlarını görebilirsiniz. Bunlar hep tesis çadırı. Aslında güzel güzel yapmışlar. Kalın, korunaklı. Şurada bir tane bungalov evi yapmışlar. Bu ayrı kiralanıyor ya da tesis sahibinin olabilir. Şöyle bir kafeteryası var. Şöyle göstereyim. Girişinde böyle afilli bir şeyler koymuşlar, yapıştırmışlar. Burası bir kafe, kafeteryası. Şuraya dolmuş kampingin simgesi olan <laughs> otomobili koymuşlar. Burada güzel çıkartmalar falan var. Burada oturabileceğiniz yerler var. Burayı e, illaki kafeden bir şey almanıza gerek kalmadan oturup kullanabiliyorsunuz. Kafeterya bu şekilde. Burada istediğiniz gibi aslında kahvaltı, akşam yemeği, e, işte her türlü atıştırmalık mevcut. İçecek olarak da birçok şey mevcut. Hı. Burası şöyle göstereyim. Bir yer bulup koyuyor. Şurada bir dörtlü ocak var, iki tane. Bir tane birisi çay yapıyor. İki tane daha şurada buzdolabı var. Ee, şurada bir masa, masa ve tüpler var. Tabii şurada ortak eşya, bazıları ortak eşyalar, bazıları da kişisel eşyalar. İnsanlar temizleyip kurutabil-, kurutabildiği bir mekan var köşede. Burada iki tane de musluk var. Hem tabak çanak yıkamak için. Yani suyu çok içilebilir değil. Yani tavsiye etmem <laughs> o konuda. Şu yukarıda da bazı baharatlar, ortak kullanıma koydukları baharatlar falan var. Bazı insanlar kampını bitirdikten sonra hani eşyalarını tekrar götürmek istemiyorlar. Buraya koyabiliyorlar. O şekilde ortak kullanıma e, iade ede bırakabiliyorlar yani. Şurada iki tane, iki adet çöp kovamız da var. Şu köşede bir tane daha buzdolabı var. Siyah. Bunlar hep ortak kullanıma ait dolaplar.
Burada bazı dekoratif şeyler koyulmuş. Eski telefonlar falan. Şurada bir çamaşırhane var. Şöyle göstereyim size. Çamaşırhane aslında şu an kapalı. Ee, içeride şey vardı. İki tane e, çamaşır makinesi vardı. İşte eşyaları kurutma makinesi de var mıydı tam hatırlayamadım ama biz kullanmadık. Yani e, çok e, düzenli değildi içerisi ama tabii kullanmak isterseniz acil bir yıkama ihtiyacınız olursa buradan yıkayıp zaten dışarıda herkes kendi, şöyle göstereyim, şöyle şu şekilde herkes kendi e, çamaşır ipi getirip veya normal iple de olur, bir şekilde biraz kalın bir iple ağaçtan ağaca bağlayarak kendi kampınızın, kamp çadırınızın yanına bir yere bağlayarak eşyalarınızı kurutabilirsiniz. Zaten hava sıcak olduğu için e, böyle bir iki saat üç saat içerisinde kuruyor. kuruyor. E, burası tuvalet tekrar. Bu tarafta da bir tuvalet var. Burası erkekler sol taraf, sağ taraftan da bayanların girişi var. <clears throat> Bu ortadaki üç tanesi de e, banyo aslında, duş, duş kabinleri. Banyo yapabileceğiniz duş kabinleri. E, yani deniz çok tuzlu olduğu için şöyle manzarayı da göstereyim. Deniz çok tuzlu olduğu için e, hani denizde yüzdükten sonra insan bir duş alma ihtiyacı hissedebiliyor. Veya normal olarak tabii duş alma ihtiyacı olduğunda da oradan rahatlıkla duş alabilirsiniz. Ben biraz daha manzaraya yaklaşayım. Öyle oturma yerleri de mevcut. Bazı yerlerde şöyle manzaraya yaklaşalım. Burada küçük kedi yavrularımız da var. <laughs> Kedilerimiz de mevcut. Bayağı oynamayı seven kediler. Şöyle manzaramız. Aşağıda kamp, kamp tesisine ait şezlonglar var. Ortak kullanıma ait. Kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde sol tarafta da birkaç tane vardı. Şu an biraz gözükmüyor ağaçlardan. Ama şöyle manzaramız bu şekilde. Bir tane kayık var. Tesise ait galiba. Nasıl kullanılıyor hiç sorma fırsatımız olmadı, vaktimiz olmadı. Ama galiba e, ücret kiralama şeklindedir büyük ihtimalle. Yani burada aslında biz şey de denedik. Şu uçtan e, şu uçtan hatta balık tutmayı da bir, bir arkadaş tutuyordu. Yani bir dört beş saat kadar denedi ama galiba hiçbir balık tut gelmedi. Çünkü çok fazla derinliği yok buranın. O yüzden büyük balıklar fazla kenarlara gelmiyor anladığımız kadarıyla. Bir arkadaş anlattı. Zıpkınla böyle biraz daha ileri kadar gitmiş. Zıpkınla bir tane bir kilo üstü kukle yakaladığını söyledi. Onun dışında da balık yakalayan görmedik. Biz de denedik aslında. Biz de attık. Hatta şöyle göstereyim. Şu tarafta uçta bir liman var. Limanın uç kısmı orada e, Tekne limanı var. Bir sürü tekne var. Şöyle yaklaştırıyorum sizin için. Biz de tam bu uca doğru gittik aslında. Tam şu uca gittik. Oradan bir deneyelim dedik. Balık, e, olta atmayı deneyelim dedik. Birkaç defa denedik, attık, bir e, yarım saat falan denedik ama <clears throat> yani herhangi bir balık da vurmadı. Çok fazla yosun da var. Aynı şekilde burada da var. Aynı şekilde burada da çok fazla yosun var. O yüzden e, bahsettiğim arkadaş da oltasını taktı birkaç defa. Yani ben de bir, bir defa taktım. Hoş, yani olta takımınızda da yazık olabilir. Yani çok fazla denemeye e, değecek bir yer değil balık tutmak açısından. Ama yüzme açısından birazcık taşlık, böyle gördüğünüz gibi biraz taşlık, yani ayağınızda çıplak ayakla girmek birazcık e, problem olabilir. O yüzden varsa deniz terliği tarzında bir terlikle falan girmeniz daha rahat olur. Yani yüzme açısından yüzülebilir. E, ama dediğim gibi aya-, e, kumsal değil yani o. Ama az ileride şey var. Az ileride halk plajı var. Şöyle hatta gözüküyor mu? Şöyle yaklaştırayım. Yani bu ileride halk plajı var. Az ilerisinde Geyikli plajı var. İşte onun ilerisinde başka plaj var. Ya birçok plajı mevcut zaten. Burası kamp yeri olduğu için hani hemen tabii ki plajın, e, plajın önüne kamp alanı kurdur, kurdurmazlar büyük ihtimalle, öyle bir yer tahminimce yoktur, görmedim ben. O yüzden biraz da plaja yakın bir yere kurmuşlar. Yani manzarası güzel, e, havası güzel, yeşilliği de var, denizi de var. Öyle bir yer.